Uşak Meclisi'nde bu akşam son günlerinde Uşak'ta, şehrimizde çokça tartışılan bir konu ve konuğumuz OBAF, Olta Balıkçıları Federasyonu Genel Başkanı Sayın İsmail Atalay. OBAF Genel Merkezi Uşak'ta olan bir federasyon ve Sayın İsmail Atalay da genel merkezi Uşak'ta olan bu federasyonun genel başkanı.
Doğrudur. O yüzden aslında böyle konuların, böyle durumların aslında Uşak'la ilgili konuşması gereken çok daha güzel şeyler varken gündeme yer alması bizim de istediğimiz şeyler değil. Yani bunlar bizim isteyerek var ettiğimiz olaylar değil. Ama tabii şunu burada çok kısaca ve net ifade etmek gerekiyor. Birincisi, böyle bir olayın yaşanıp yaşanmadığı konusunda bir tereddütün halkımız nazarında yok olmasını istiyoruz. Böyle
Keşke mümkün olabilse tabii ki bütün dilekler o yönde. Uşak her zaman güzel gelişmelerle anılabilse ama daha birkaç gün önce gene sizin de içinde bulunduğunuz Kent Konseyi Yürütme Kurulu Organize Sanayi Bölgesi'nde bir incelemelerde bulundunuz. Buradaki arıtma tesisinin çalışmadığı ve bu bölgeden bırakılan suyun çevreyi olumsuz etkilediği sonucuna varıldı. Çok pis koktuğu, işte bu şey olduğu, numuneler alındı, tahliller yapılmak üzere gönderildi. Sizin bu konuda yaptığınız açıklama var bu olayın ardından. Bu Gediz Nehri üzerinde içindeki balıkların yenilmemesi gerektiği ve bu balıkların kanserojen madde içerdiğini söylüyorsunuz.
Evet.
Tabii bunların temelinde, başında da Uşak'ın özellikle bu çizgiyi, işte Söke'ye kadar uzanan hattı kirleten, kirli kaynağın merkezi oluşu, başlangıç noktası oluşu.
Merkez demeyelim o zaman. Yani şu o merkeze dersek hocam aslında bu işin kirleten kısmının merkezinde çok daha acı, vahim tablolarla karşılaşıyoruz.
Başlangıç noktası yani
Bunu hani Uşaklı'nın da bilmesi lazım. Yani burada günah biz kendi içimizde hocam şunu ortaya koyacağız. Sorunlarımızı, çözüm önerilerimizi, var olan sıkıntıları bunu ortaya koyacağız elbette.
yani ben şunu demeye çalışıyorum İsmail Bey. Bu işte Uşak, Çivril, işte Nazilli, Aydın, Söke'ye kadar uzanan hatta bir kirlilik sorunu var.
Evet.
İşte Denizli'ye bu sorulduğunda Uşak kaynak gösteriliyor. Aydın'a sorulduğunda Uşak kaynak gösteriliyor. Yani bu hattaki kirliliğin başlangıç noktası Uşak. Ya da en azından Uşak bu konuda bir günah keçisi haline getirildi.
Gibi gösteriliyor. Aynen öyle diyelim. Yani günah keçisi haline getirildi bu konuda.
Bu konuda siz işte dernek genel OBAF olarak siz, Kent Konseyi, Neler yapılıyor? Uşak bu günah keçisi olmaktan kurtulabilecek mi çevre kirliliği konusunda?
Şimdi burada bizi izleyen Uşaklı hemşehrilerimizin kafasındaki soru işaretlerini gidermek gibi bir görevimiz, mesuliyetimiz var. Bunu bütün Uşak'taki yerel gazete ve televizyon kanalları olsun, isterse STK'ların başındaki insanlar olsun, mutlaka insanları aydınlatmak zorundayız bazı konularda. Şimdi buradaki asıl yaşanan sıkıntı şuydu. Bunlar konuşuluyor. Yani görülüyor bunlar. Şimdi benim Uşak merkezde 600 üye, Türkiye'de 3500'e yakın üye. Şimdi böyle bir konuda insanlar hep muhataplarımız bizimle beraber olan insanlar, doğada olan insanlar.
Evet.
Bizim arıtmamızın OSB genelinde bakıyorsunuz. 12.000 metreküp bölü günlük bir kapasitesi var. Mevcutta çalıştırıldığı, tam kapasite çalıştırıldığı zaman giren çıkan deşarj suyu baktığınız zaman 7500-800 metreküp bölü günlük bir şey var. Yetiyor görünüyor değil mi?
Evet.
Yetiyor. İyi de asıl büyük sıkıntı nerede? Yani niye biz kirletiyoruz? Yani niye oradan siyah su akar? Niye balıklar ölür? Yani analizler falan bunlar hocam şey işler. Hani kağıt kurtarmıyor onları. Yani bu balıkları kağıt kurtarmadı. Kuruyan tarlaları, kuruyan kavakları Güneli'den başlayın da Mıdıklı'nın oradan işte bütün hat boyunca Yenişehir'e kadar, Kula'ya kadar Uşak sınırları içerisinde olan o bölgedeki sulanan suya baktığınız zaman bir mesela yukarı tarafta işte Beylera'nın çok üzerinde Derbent tarafındaki arazi aynı sudan besleniyor normalde değil mi? Aynı toprak kalitesine sahip ama verim açısından kat kat düşük bir yapıya sahip.
Aynen.
Çünkü toprak tuzdan ötürü yanmış. Çünkü asıl sıkıntı burada. Balıklar ölür hocam. Dönem dönem hiçbir şey yokken ölebilir yani. Şimdi bazı göletlere gidiyoruz. Toplu ölümler, kırımlar oluyor mesela. Nedenini araştırdığınızda su kalitesi çok düzgün, oksijeni çok düzgün, her türlü şey düzgün. Bazen olur. O balığın yerine yenisini koymak mümkün bakın. Bizim Doğa Koruma Milli Park'ta Uşak Şube Müdürlüğü ve Afyon Bölge Müdürlüğü ile birlikte yaptığımız Türkiye'deki kapalı bir alana bırakılan ilk Abant Alası projesi. Bakın Abant'ta yetişen çok endemik bir tür var. Abant alası çok lezzetli bir alabalık. Çok güzel bir alabalık. Müthiş bir tadı var ve hızlıca büyüyebiliyor.
Abant alası.
Evet, bir Abant bölgesine yetişir. Yani o Abant dağlarından aşağı iner, Abant Gölü'nde doğal bir göldür. Orada yetişiyor.
Orman ve Su İşleri Bakanlığı'na bağlı Doğa Koruma Milli Parklar Genel Müdürlüğü ve Üretim Tesisleri Trabzon Maçka'da çok güzel bir tesis yapmışlar hocam.
Evet.
Bu tesiste 2 milyon doğal alabalığı doğal kaynaklarından alıyorlar. Anaçlarını doğal olarak besliyorlar. Aynen onların yedikleri kurtlardan yetiştiriyorlar. Sineklerden yetiştiriyorlar. Doğal olarak üretiyorlar yavruları ve bu yavruları yine doğal kaynaklarına, o derelere bırakıyorlar. Evet var. Yani Uşak'ın aslında biz insanlar başka illere gidip görmediğimiz zaman ne yazık ki kendi değerlerimizi, kendi değerimizi bir türlü anlayamıyoruz.